Düşürdün aşkın narına, düşürdün aşkın narına, karıştırdın yere beni, attın yolun kenarına. Yar geçtikçe göre beni. Attın yolun kenarına, yar geçtikçe göre beni. Attın yolun kenarına, yar geçtikçe göre beni. Kırda meleşir kuzular, kırda meleşir kuzular. Derdim çok yarem sızılar, gönül sevdiğin arzular. Götürsünler yare beni. Gönül sevdiğin arzular, götürsünler yare beni. Gönül sevdiğin arzular, götürsünler yare beni.
Ecel gelir haktan ferman, ecel gelir haktan ferman. Can çekilir kalmaz derman. Ekin idim oldum harman. Savursunlar yele beni. Ekindim oldum harman. Savursunlar yele beni. Ekindim oldum harman. Savursunlar yele beni. Savursunlar yele beni derken hiçbir inancım kesinlikle yok. Kül olup aslında mantıklı geliyor suya atmaları beni. Yani kül kolay kolay da batmaz herhalde. Okyanusta gezer durur. Toprağın altında kalıp da dar yerde çürümekten daha iyi. Kendi mantığım, bilmiyorum. Aslında vasiyet, eğer ben ölürsem de kesinlikle de böyle olmasını isterim. Cayır cayır böyle yanıp külün bir kavanozun içinde suya savursunlar. Daha hoş. Toprağın altından kalmaktan daha iyi benim açımdan.